Canısı merhaba. <laughs> Bakalım bakalım bitlenme vesaire var mı? Yok çok şükür. Sen gel bakalım, seni de kontrol edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içerisi devamlı led ışıklarla aydınlanıyor diyecektim ki otomatik termostatlarımız otuz otuz beş derece arası ayarlı. Yeni çıkan civcivlerimiz için. Bunu arkadaşlar yaklaşık bir haftalık. Bugün ayın ee, kaçı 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 on beşi on üçü. Ayın altısında çıktılar. Tam bir haftalıkları bugün. Geçen hafta bugün çıktılar. Şimdi gerekli bit ilaçlarını, yemlerini, sularını, ilaçlarını devam ettiriyoruz aksatmadan. Birinci haftada bit kontrollerini yapıyoruz bu küçük arkadaşlarımızın. Şöyle bir bakalım. Sakin ol. Korkma, korkma. Herhangi bir sıkıntı yok. Koltuk altları temiz. Kanat altlarından anlıyoruz. Maşallah size. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altları yarı kum, yarı yem. Zaten halı fleximiz var sıcak durmaları için. Böyle hafifçe eşeleyebilecekleri, eşeleyebilecekleri bir zemin olduktan sonra herhangi bir ayak hastalığı olmuyor. Telli yapan arkadaşlar var kafeslerin altlarına, fakat civcivlerimiz daha çok yeni olduğu için e, ayak altları hasar alıyor. O yüzden biz yapmıyoruz bu şekilde uygulamalar. Güzel bir bit kontrolü yapalım. İnsanlık hali ilaçlarını verdik ama burada da küçük bıldırcınlarımız var. <laughs> Bu arkadaşlar da bir haftalık. Gelin bakalım. Gel. Küçüğüm benim, tipe bak. <laughs> Bu işte temizlik önemli arkadaşlar. Hayvanın sağlığını bozmak istemiyorsak biz de kafeslere, kümeslere mikrop getirmeyeceğiz. Gerekli ilaçlamaları, gerekli sakin ol. Gerekli aşılamalara, yavrum <laughs> sakin olur musun? Gerekli aşılamaları, yemlerine, ilaçlarını koyacağız. Onlarla geçinip dost olacağız. Onlara iyi bakacağız. Öyle söyleyeyim. Sevgiyle kalın, üretimle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Gel. El salla. <laughs>